Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize iyi tatiller dilerim. Bugün 3 Nisan 2021 günlerden cumartesi, saatlerimiz 12.37'yi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Arkadaşlar biliyorsunuz gündüz yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Burada az evvel birinci altılı ganyan analizimizi verdik. Sıra geldi Adana ikinci altılı ganyan analizimize. Analizlerime geçmeden önce arkadaşlarımdan ricam YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza destek vermeniz. Arkadaşlar YouTube kanalımız ücretsizdir. Sadece sizlerden emeklerimin karşılığında videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı, destek vermenizi rica ediyorum. Bu konuda duyarlı olmanızı bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum. Arkadaşlar Adana 2. altılı ganyan analizlerime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce hatırlatmak istediğim bir şey var. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde paylaştığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini de paylaşabilirsiniz. Bir arkadaşa cevap vermek istiyorum sevgili yarışseverler. Dün akşam yarışlarında, evet ikinci altılı ganyanda analizimiz WhatsApp'ta tuttu arkadaşlar. Ben bu tutan altılıyı WhatsApp'ta paylaştım. Yani WhatsApp grubumuzun şablonunu paylaştım. Bir arkadaşımız demiş ki YouTube'da ayrı tahmin, WhatsApp'ta ayrı tahmin mi veriyorsun? YouTube'da altılı 5'te kaldı demiş. Ben dedim ki arkadaşım dikkatli şekilde bak, altılı aynı, sadece 3 safkan fazla. Yani YouTube'da verdiğim altılıyla WhatsApp'ta verdiğim altılı aynı, sadece 3 safkan fazla. Burada altılım 130-140 lirayı 150 liraya geçince inanılmaz bir saldırıya uğruyorum. İnanılmaz hakaretlere uğruyorum arkadaşlar. O yüzden geniş altılı veremiyorum ama WhatsApp'ta hem geniş altılı hem küçük altılı hem normal altılı ganyan analizi veriyorum. Yani geniş altılı analizimiz tuttu dün. 1120 lira veren altılımız. O yüzden ben kimseyi kandırma amacında değilim. Burada ne verdiysem orada da onu veriyorum. Tabii ki son dakika gelen haberleri olursa onları da paylaşırım. Çünkü buraya tahminlerimi Örnek veriyorum 2 saat kala paylaşıyorum. Orada 5 dakika kalaya kadar, 10 dakika kalaya kadar da tahminlerimi eğer gelen haber olursa bunu da paylaşabilirim arkadaşlar. Bunu da gönül rahatlığıyla sizlere söylüyorum. Arkadaşlar bugün Adana'da birinci altılı ganyan analizimizi verdik. Sıra geldi Adana ikinci altılı ganyan analizimize. Adana'da ikinci altılı ganyan programın dördüncü koşusu 3 yaşlı İngilizlerin 1300 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 yarışıyla başlayacak. Burada öncelikli ismim son yarışını çok beğendiğim Aprova temsilcisi Sweet Star'ın torunu 4 numaralı Cülük. Özellikle son yarışında ikinciliğinde çok beğenim kazandı. Bugün Uğur Temur idaresinde ilk şanslı safkanım olacak. Yine 8 numaralı Tortop isimli safkan. Torok temsilcisi yine son yarışında çimde çok beğenimi kazandı. Güzel bir birincilik elde etti. Bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 2 numaralı Efsane Aşk, 7 numaralı ZBD, safkana dikkat diyerek veriyorum. Yine 6 numaralı Latif Baba, 3 numaralı Lorenzo ve 5 numaralı Luminary isimli safkanları sırasıyla altılı ganyanın ilk ayağında değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum arkadaşlar. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 16 yarışı. Burada da 8 numaralı Be Happy, Harputlu Gakkoş'un tayı Kaneko torunu, gerçekten tam kuma gider bir pedigriye sahip ve bugün son yılların en çok beğendiğim jokeylerinden Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak. Bana göre rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda 3 numaralı Going Win, Riven Win temsilcisi bugün Fatih Rüstem Bebek idaresinde ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 10 numaralı Filipya, 13 numaralı Kedim özellikle sonlarda etkili ataklarıyla gelebilir. Bugün siklet avantajı bulunuyor bu safkanın. Yine 6 numaralı Şuşu, 7 numaralı Aybüke ve 4 numaralı Beauty Sun isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağını 3 safkanla değerlendireceğim. 4 yaşlı Arapların 1300 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Esasen burada son yarışın tekrar etmesi durumunda bu rakiplerin geçmesini beklediğim bir isim var. Atom Karınca temsilcisi Ricardo torunu 3 numaralı Kaçar Yunus. Son çim yarışında o kadar güzel bir mücadele verdi ki rakiplerinden bir an olsun kopmadı. Bugün nispeten uygun grupta koştuğunu görüyorum. Bugün ben 3 numaralı Kaçar Yunus isimli safkanın aprantisi İsmail Katı idaresinde Birinciliğe çok yakın görüyorum. Bugün 3 numara Kaçar Yunus'u ilk şanslı isim olarak değerlendireceğim. Yine bütçe durumunuza göre 12 numaralı Yılki isimli safkan bir sarraf temsilcisi. Yine Uğur Temur arkadaşımız idaresinde çıkacak. 3 numaralı Kaçar Yunus'un kötü koşması durumunda ilk devreye girmesini beklediğim isim. Yine ilk defa koşacak olmasına rağmen orijinini çok beğendim. Turbo Altın Yağmur, yani Arat Bey'e dayanan bir anne kanatlı var. Çime gider pedigrisiyle ben 4 numaralı Taçhan isimli safkan'da 3. şanslı isim olarak bütçe durumunuza göre değerlendirebilirsiniz. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 yaşlı Arapların 1300 mesafe çim piste koşulacak dişlere mahsus şartlı 4 yarışında son yarışında yine ısrarla birinci şanslı safkan olarak sizlere önerdiğim Yakup Bey temsilcisi Pir Karaca torunu 1 numaralı Buniya 1. Bugün Mahsun Turan idaresinde piste çıkacak, son yarışında olduğu gibi bugün birinci şanslı safkanım olacak. Yine 14 numaralı Gökçe Star bugün Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak. A Karaca torunu 14 numaralı Gökçe Bayır isimli safkan da ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 5 numaralı Benzenci, kalite kalitedir diyoruz arkadaşlar. 5 numaralı Benzenci geçen sene birbirinden güzel yarışlar yaptı. 3 ay aradan sonra bir kısa vade 8 yarış gördü. Kendini unutturmasın bu safkan. Bugün mutlak suretle kuponlarda bulunduralım. Yine 2 numaralı Flying Girl ve 3 numaralı Hazinem isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilecek isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. 4 yaşlı Arapların 1300 mesafe çim piste koşulacak maiden yarışı. Bugün esasında bu koşuda iki safkan arasında çok mücadele verdim. Bu safkanlar kim? 8 numaralı Derya Deniz'de 4 numaralı Çelik arasında. 4 numaralı Çelik'in bir çim yarışını izledim. 8 numara Derya Deniz'in bir çim yarışını izledim ama özellikle 8 numaralı Derya Deniz'e bugüne kadar hep Mücahit Bayır arkadaşımız binmiş ve son çim yarışında gerçekten güzel bir mücadeleye tanıklık ettik arkadaşlar. Mesafe 1800 olmasına rağmen hiçbir yerde kesmedi. Gerçekten çok güzel bir üçüncülük elde etti. Son anlara kadar hatta bir daha verdi son 20'de ama rakipleri karşısında dayanamadı. Bana göre rakipleri de güçlüydü nispeten bu gruba oranla. Ben bugün 8 numaralı Derya Deniz isimli safkanı bu rakiplerinin yanında yine Mücahit Bayır, kendisini çok iyi tanıyan jokey ile günün banko ismi olarak değerlendireceğim. Ve altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. 5 ve yukarı yaşlı Arapların 1500 mesafe kum piste koşulacak. <coughs> Handikap 16 yarışı. Arkadaşlar bu ayak analizimden sonra <clears throat> yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizim olacak. Son ayak analizimden sonra dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız, grubumuza destek vermek istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arapların 1500 mesafe kum piste koşulacak handikap 16 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada yine esasen çok tuttuğum bir isim var. Sonalp temsilcisi Serhan Bey torunu 14 numaralı Efkarlı Efe. Arkadaşlar bu safkanın son yarışına hayran kaldım. 1400'ü 1.36.13 gibi bir dereceyle net bir şekilde birincilik elde etti ve net bir fark yaptı. 4 boy farkla kazandı. O gün için Ganyan'ı 20 lira 80 kuruş civarıydı. Evet arkadaşlar bugün yine Ali Kaçmaz arkadaşımız biniyor. Bana göre bu rakiplerinin yanında bu derecenin biraz daha düşüğünü yapsa, biraz daha kötüsünü yapsa bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Birinci şanslı safkanım olacak. Yine kendisini unutturan bir safkan 1 numaralı O Bir Reis. Arkadaşlar bu safkanı ben kalitesine inanıyorum. Bugün Mert Gökalp Arslan İdaresi'nde farklı bir yarış koşmasını bekliyorum. İkinci şans vereceğim isim olacak. Yine bu koşuda 11 numaralı Poyraz'ım da Mehmet Salih Çelik idaresinde kalitesiyle bu grupta değerlendirilmesi gereken isimlerdir. WhatsApp'a bir geniş altılı veriyorsun, buraya geniş altılı vermiyorsun diyen arkadaşlarıma da eğer biraz daha geniş oynuyorsak 4 numaralı Özgen Ağa'yı da ben yarış sever arkadaşlarıma bu koşuda öneriyorum diyerek ben ufak altılı ganyan ardından yedili plase analizlerime geçiyorum. Ufak altılı ganyanda yine 4 numaralı Cülük ilk safkanımız olacak. 8 numaralı Tor Top, 2 numaralı Efsane Aşk, 7 numaralı ZBD, 6 numaralı Latif Baba, 3 numaralı Lorenzo ve 5 numaralı Luminer isimli safkanları önereceğim. Altıgan ikinci ayağında 8 numaralı Be Happy, 3 numaralı Goving, 10 numaralı Filipya, 13 numaralı Kedim ve 6 numaralı Şuşu isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan 3. ayağında 3 numaralı Kaçar Yunus ve 12 numaralı Yılki isimli safkanlara vereceğim.
Altılıyı burada 3'te 1 oranında düşürdük sevgili yarış severler. Altılı ganyanın 4. ayağında 1 numaralı Bunuya 1, 14 numaralı Ahsenim, yine 5 numaralı Benzenci isimli safkanları yeterli olarak görüyorum. Altılı ganyanın 5. ayağında 8 numaralı Derya Deniz ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağında da 14 numaralı Efkarlı Efe, 1 numaralı O Bir Reis ve 11 numaralı Poyraz'ım isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili piyasa analizlerimiz şu şekilde olacak. Yedili piyasanın ilk ayağında ben programın 3. koşusunda 2 numaralı Ceyyar isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Yedili piyasamızın ikinci ayağında 4 numaralı Cülük, yine 8 numaralı Tortop, 2 numaralı Efsane Aşk, 7 numaralı Zibidi ve 6 numaralı Latif Baba yeterli görüyorum. 7 piyasamızın 3. ayağında 8 numaralı Be Happy, 3 numaralı Goving ve 10 numaralı Filipya ile birlikte 13 numaralı Kedim ve 6 numaralı Şuşu isimli safkanlara da yer vereceğim. Yedili piyasamızın 4. ayağında 3 numaralı Kaçar Yunus burada ikiliyi bozmayacak gibi görünüyor. Yedili piyasamızın 5. ayağında 1 numaralı Buniya 1, 14 numaralı Gökçebayır, 5 numaralı Benzenci isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili piyasamızın 6. ayağında 8 numaralı Derya Deniz Banko safkanımız olacak ve yedili piyasamızın kapanış koşusunda 14 numaralı Efkarlı Efe isimli safkanda yine banko vereceğim. Fazla yedili piyasalarımız artmasın arkadaşlar. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu çok güzel bir hafta sonu temenni eder. Hepinize esenlikler dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.